Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine farklı bir içerikle karşınızdayız.
Yes.
Bundan yaklaşık bir ay önce dünyanın en uzun Minecraft kazmalarını yapmıştık arkadaşlar.
İşte bu.
Onları size tanıtmıştık. Bu sefer daha daha uzun dünyanın en iyi Minecraft kazmalarını göstereceğiz.
<laughs> En uzun.
Ama bu sefer en uzunlarını galiba yapıyoruz. Ama daha da uzun isterseniz video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü Mami'ye söylerim, daha uzunlarını biz de yapabiliriz arkadaşlar. Haberiniz
<laughs>
Aynen öyle.
olsun. Çünkü bunu yapacak güzel bir ekibim var. Şimdi arkadaşlar bu videoda şöyle bir şey yapıyoruz. Dünyanın en uzun kazmalarını yapıyoruz. Ardından gidiyoruz, madene giriyoruz. 15 dakika içinde en fazla elması, en fazla demiri, altını bulan arkadaş oyunun sahibi oluyor.
Yani ben kazanıyorum.
Kaybeden arkadaşlar ise bir cezamız var. Ceza videonun ilerleyen dakikalarında, çünkü direkt bunu göre bunu söylemeyeceğim, siz de bilmeyeceksiniz.
Nasıl ya?
Ya biz de bilmiyoruz harbiden bu arada abi,
Ödül ne?
Birinci olana çok güzel bir ödülümüz var arkadaşlar.
söylesene.
Birinci olana Buğra K'da tatil var arkadaşlar.
Harbi mi?
Minecraft açacağım bir dünyada tatil yapacaksınız. Yani gerçek hayatta.
Ya git ya.
<laughs> Gerçek.
<laughs>
Bakın şimdi şu elimde görmüş olduğunuz kazma normal bir tane küçük bir tahta kazma değil mi? Mesela arkadaşlar bunu alıyorum, buraya koyuyorum, burayı da koyuyorum.
Evet.
Bundan sonra bir bakıyorum kazmanın boyu uzamış.
Nasıl ya?
Diyorum ki bu kazmanın diyorum bana diyorum boyu yetmez. O yüzden biraz daha odun toplamam gerekiyor arkadaşlar. Bunu güzel bir şekilde beslemem gerekiyor. Var mı fazlalık odun olan arkadaşlar?
Var abi, al ben sana atayım, buyur buyur.
Maalesef.
Oo sen var ya, sen adamın dipçisin ya. Neyse Emad, ooo Emad direkt taş toplamaya gitti.
<laughs> Ben kazanmak istiyorum, o cezayı istemiyorum.
Elmas.
Hayvan sen nasıl bir insansın ya. Arkadaşlar neyse şimdi durun. Diğerlerinde diğer kazmalarda yapayım. Diğer bunlar ezik arkadaşlar. Diğer kazmalarda da oluyor aynısı. Bakın şimdi burayı yapıyorum. Şimdi izleyin. Siz ne yapıyorsunuz? Alo, siz yaptınız mı?
Abi dur abi.
Arkadaşlar bakın şimdi envanterimdeki şu kazmaya bir bakar mısınız? Bir saniye. Kameranın açısı da sığmıyor. Bir dakika dur. Ha, Erenay tut bir kardeşim. Ha, sonunda.
Abi bak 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 bak.
Arkadaşlar kazmanın büyüklüğünü görüyorsunuz.
<laughs>
Diyeceksiniz ki bu kadar mı bu kadar da değil. Bunu elması demirini yaptığınız zaman daha da büyük kazmalar elde edebiliyorsunuz. O yüzden bence şu an itibariyle yarışmamız başlamış
Abi geçmiş olsun
Yemin
bulunmakta.
yalnız. Harbi diyorum, geçmiş olsun size.
ederim kunduz gibiyim ha.
Evet bir şey diyeceğim. Bulmaya başladın mı kardeşim? Ha?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Nasıl?
Elmas buldun mu hiç?
Süremiz kaç dakika onu söyleyin bana.
O 15 dakika. Ciddi ciddi bu.
Ha iyi o zaman ben yukarıda oturup bekleyeyim sizi ya.
Ya hadi oradan ya abi, buna
Evet.
Hayır, kazmanın bir özelliği var da daha fazla veriyor ondan dolayı.
inanma.
Nasıl daha fazla? Ciddi misin?
Nasıl?
Söylemem işte, öyle bir özellik varmış.
Nerede var oğlum? Benim niye haberim yok bu özellikte?
Ya.
Bir şey diyeceğim. Bakın <laughs> bütün madenleri toplamak zorundasınız. Gençler aşağı indik ama tek bir sorunumuz var. Yemek almayı unuttuk. Süre de başladı.
Ya kendi adınıza konuşun abi.
Biz ne yapacağız?
Yandınız. Kolay gelsin.
Evet biz ne yapacağız kardeşim burada seninle birlikte?
<laughs> Abi kendi adına konuş abi, yalnız kaldın sen biraz.
Oh, şu elmasları bir toplayayım da.
Evet sen de mi?
Lan Erenay!
Erenay daha yürü git lan, hiç kimse elmas başarımı almadı, şu anda bizi kandırıyorlar. Bakın oğlum beni sinir etmeyin. Ceza sizce ne olabilir? Hiçbir tahmini olan arkadaşım var mı?
Abi şu anda çok korkuyorum ve hazır mısınız o zaman?
Hesap kitleme falan mı?
Hayır ya
Selam bu Erenay.
Yapma be!
Erenay nasıl elması buldu? Sen nasıl bir insansın ya?
Ya selam bu Erenay.
Arkadaşlar adam direkt gitti elması buldu. Biz hala burada yemek arıyoruz. Yemek peşindeyiz.
<laughs> Kolay gelsin.
Ölmemek için.
Lan Erenay inşallah açlıktan ölürsün.
Eyvah. Oğlum burada kim maden yaptıysa onun yüzünden öleceğim. Erenay bana bir komplo mu kurdu kardeşim?
BugraaK.
Bak şimdi. Geriden geliyorum ama maden konusunda hepinizi geçerim. Bana eskiden madenci K derlerdi, tamam
Abi.
Ne derler?
mı? Bana eskiden madenci K derlerdi. Siz çok iyi bilirsiniz.
Eskiden derlermiş, yazık.
Buğra ben de şimdiden 13 tane elmas oldu, haberin olsun mu? Ona göre biraz çalış istersen abi.
Kardeşim istersen 50 tane olsun, tamam mı?
<laughs> Hayda.
Benim bu konuda dünya rekorlarım vardır. Herkes çok iyi bilir, tamam mı?
Ne yaptın abi mesela?
Bir gün canlı yayında şey neydi onun adı? Emrecan ağlıyordu. Abi nasıl elmas bulacağım dedi. Bu arada hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayda.
Ya bir ben bulamadım lan.
Ona ben dedim ki bak dedim 13. kata gel, şöyle gel dedim, şurayı kaz dedim, elmas bulursun dedim. Ve dediğimde Allah! Creeper patladı yanımda.
Abi dikkat et, elenme Buğra abi.
Bir şey diyeceğim. Hanginizin gözü vardı benim şeylerimde? Söyleyin
Abi kesin emad, kesin
Aman
bakayım bana.
emad bak, o daha bulamadığına göre.
diyeyim.
Evet hala bulamadın mı kardeşim ciddi ciddi?
Hala bulamadım hiçbir şey.
Bu arada Erenay'cığım kaç tane buldun sen şey? Neydi onun adı?
Abi 17 oldu, daha da devam ediyorum.
17 tanecik mi?
Hı hı.
Ha, o kadar az mı kardeşim? Bende bir iki stack oldu da ayıptır söylenmez.
Yavaş gel abi, yavaş gel.
<laughs> Biraz fazla abarttım değil mi?
<laughs>
Biraz fazla, ben de fark ettim biraz fazla abarttım. Neyse durun şundan yapayım da arkadaşlar daha fazla karlı olalım.
Abi bence şu anda yoruma yazsınlar. Onlara göre, yani izleyicilere göre şu anda kim daha fazla bulacak?
Oha. Kardeşim bence yani Buğra K'nın, Diye K'nın izleyicileri tabii ki de Buğra K'yı söyleyecek. Yani sizi söyleyeceğini sanmıyorum.
Arkadaşlar beni desteklediğinizi biliyorum. Hepinizi seviyorum. Videoda like attığınızı da görüyorum.
Emad kalp spam chat.
Arkadaşlar daha hiç elmas bulamamış Emad'ı da destekleyen varsa artık bir şey diyemiyorum yani.
Harbiden ya.
Emad lütfen git biraz diye bul. Yani tamam mı?
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Kardeşim git biraz diye bul demiş.
Vallahi sana noob diyordu Buğra. Bir şey demeye çalışmıyor. Direkt noob diyor yani.
Direkt noob
Lan
<laughs>
diyorum.
eğleneceğim, lan eğleneceğim.
Bu arada Emad sana kötü bir haberim var. Ben biraz daha diye buldum. Yani ne demek istiyorsun bu duruma kardeşim?
He, aynı şekilde Ematnage.
Hayırlı olsun abi, yani bizim kimsenin şeyinde gözümüz yok yani, lütfen.
Kardeşim yani olmasın da sen hiç diye bulabildin mi Emad? Dia'nın yanında.
Ay hiçbir şey bulamadım ama demir buluyorum.
Abi adam Dia'ya geçtim. Emad'ın demir bulduğuna bile şüpheliyim ben şu anda.
Demir buldum.
Evet demir bul... Cidden buldun mu?
Evet demir buldum.
Cezamız bir tahmin alayım. Birer tahmin alayım, ona göre şey yapalım. Birer söyleyin.
Bizim kanallara bir şey mi yaptıracaksın?
Aa güzel fikir. Gelecek sefere onu yaptırtayım. Allah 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 Allah.
Hayır. Bir dakika. Ne?
Hayır.
Acılı macılı bir şey mi? Ne ya?
Hayır.
Video mu atacağız?
Yorumlara gidip Minecraft Premium hesap vereceksiniz. Ama kişi başı 10'ar tane veya
Hayda. Ne?
Aa!
15 tane.
Ne?
Kişi başı 10 veya 15 tane Minecraft Premium.
Abi ne diyor?
Ben nereden bulayım o kadar şeyi?
Git satın al, ne yapayım? <laughs>
Tamam kabul abi.
<laughs>
Ben kabul ediyorum. Ben kabul ediyorum.
Oğlum ben etmiyorum. Bana soran var mı?
Evet, kabul etmiyorsan kardeşim tek yapabileceğim bir şey var.
Diye buldum.
Aa diye bulacaksın. Aldı bu başarı bu kardeşim.
Abi buna var ya yumurta dayandığı zaman iş yapıyor bu Emat'ta.
Vallahi diye buldum.
Emad ve Erenay'ın yorumlarını koval... Bak sanki ben kazanacağım. Allah söyletti.
<chuckles> Buyur abi sen var ya yandın.
Emad ve...
Ben sana söyleyeyim bak sonuncusun abi sen.
Gençler ben kısa bir ölüm yaşadım. Sebebi bu kazmalar bedrock'la kırıyormuş. Ben fark etmedim.
Hadi saymayalım tamam hadi.
Ben...
<laughs>
Hayır hayır ben şöyle bir...
Nereye saymıyorsun lan?
Evet sus be. Tamam 5 tane premium veririm ben de. Sus tamam ben de. Oo elmas.
Abi tamam o zaman 20-20 olsun öyle yapalım.
Ha söyle. Yapalım.
Kaybeden 2 kişi olacak zaten 20'şer tane.
20'şer tane yapalım. Okey. Bir şey diyeceğim. Kaç tane oldu sizde elmas?
Lan Erenay sus lan sus.
Abi bende bir 37 tane oldu da.
Oha Erenay ciddi misin?
O kadar az mı?
Bilmiyorum belki ciddiyim belki değilim.
Bu ne?
<laughs> Geçmiş olsun.
Evet. Evet. Evet gerçekten kayıp mı ettin? Tamam evet oyuna gelebilirsin geri.
Bu abi gitti diyalarım gitti.
<laughs> Evet bir şey diyeceğim.
3 stack gitti Buğra.
<laughs>
<laughs>
Yalana bak 3 stack diyor. Yalana bak.
Yalan abi ya.
Yalana. O zaman arkadaşlar ilk kaybeden Emad oldu çünkü son dakikaları yaşıyorduk.
Abi.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum. <laughs> Bu kazmayı kim yaptı?
Efendim abi.
Emad sen gir arkadaşlar premium sitesinde yorumlara yazarız. Şu siteden etkinleştiriliyor kod diye. Minecraft.net'ten veremeyiz galiba 40 tane. O kadar <laughs>
Evet.
Helali hoş olsun.
sanmıyorum.
<chuckles>
<laughs> Yani hocam niye bu kadar çabuk pes etti?
Ne çabuk pes ettin abi. Ben yukarıda creeper'larla boğuşuyorum şu an.
Evet sen yukarı 2 tane sandık hazırla.
Hayır.
Hatta 15'ten geriye doğru say. Bence yarışmayı yavaş yavaş bitirelim. Olur.
Tamam.
Tamam benim işime gelir Buğra abi ben kazandım zaten.
Gerçekten mi kardeşim?
Evet gerçekten.
Emad geri sayımı yapar mısın? Say çekme.
Tamam. <laughs> 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, hadi hızlı olun, 7, 6, 5, 4, 3, 2, hazır mısınız?
Çabuk çabuk. Lan oğlum yılbaşına mı giriyorsun? Yavaş say. Dur dur.
1.
Ya oh.
Oh my god. Bir saniye. Demek ki bitti.
Şimdi bir dakika, şimdi bir dakika.
Bir dakika. Bir saniye çöplerimi atmama izin veriyor musun yoksa vermiyor musun?
Ben de atabilir miyim? Evet lütfen.
Şunlara bir isim yazalım hemen.
Sen isimleri yaz hemen ilk önce kardeşim benim. Ben
Buğra K yazdım. Buraya da Erenay yazdım. Tamam, çok iyi. Şimdi Erenay aslanım.
Ben kazandım adım gibi eminim ya.
Hazır mısın?
Hazırım. Abi Buğra abi önce sen koy.
tamam koyuyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet.
Hop.
Hayır, hayır olamaz.
Hayır, Emad koydu.
Olamaz. Gerçekten olamaz.
Hayır hayır, o 64 Emad koydu. Al Emad. O Emad'ın da, o benim değildi.
Nasıl hileci bir insanım ya.
Ama Erenay hop. Hop.
Kaç tane abi bu?
O zaman koyayım.
Kaç tane? Abi ya.
Al, bu kadar vurdu.
Abi hadi oradan ya. Olamaz, imkansız ya.
Nasıl? 46 tanecik mi?
<laughs>
Erenay ciddi misin?
Abi ciddiyim, nasıl o kadar topladın?
Sen bu kazmadan yapmadın mı?
Olamaz. Yaptım.
Ama sen demir yapmışsın.
Ha, demir yeter dedim abi.
Niye yetsin ki? Elmas daha fazla veriyordu.
Ciddi misin?
<laughs>
Aa! Bize böyle bir bilgi
Ya Buğra abi bu komplo ya.
Ya bir şey diyeceğim. Videoyu izleyin ve bir elmas kazmadan kırdığım zaman ne kadar geldiğini görün.
Abi bu bir komplo ya. Bak kazmalara bak, Allah aşkına bak şunlara ya.
Bu ne ya?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Atsanıza bir kazmalara bir son kez bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi taş kazma aynen bu şekilde. Demir kazma bu şekilde ve diğer kazması da bu şekilde. Ve görüyorsunuz yorumlarda Erenay ve Emad'ın yorumlarını arayın arkadaşlar.
Ya. <laughs>
Tek tek atacaklar. Premium sitesinde yazarlar. Lütfen bir tane alan bir tane alsın. Birden fazla alan hesapları iptal ettirteceğiz. Onu açık ve net bir şekilde söyleyeyim sizlere. Yani destek açarsanız hiçbir şekilde destek vermeyecekler. Ha bir de şu olursa ben aldım sorunlu çıktı bize değil siteye yazarsınız arkadaşlar. Yani hediye vermesini bu ekip yapıyor. Tamam mı arkadaşlar?
Sitede destek arayabilirsiniz.
Aynen öyle. Tamamdır abi, anlaştık.
Bence çok güzel oldu, harika oldu.
Bu arada arkadaşlar yarın Vampir Craft, ondan sonraki gün Ajan Craft, ondan sonraki gün sürpriz bir seri geliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Bay bay.